Oruca niyet nasıl yapılır? Niyet, ibadetin kabulü için şarttır. Niyet, kalpten yapıldığı zaman gerçekleşir. Niyetin dil ile söylenmesi menduptur. Kalben niyet etmek yeterlidir. Oruç için niyetin vakti akşam namazının girmesiyle başlar, öğle namazından bir saat öncesine kadar devam eder. Oruç için sahura kalkmak niyet olarak kabul edilir. Niyet ettim Allah rızası için yarınki Ramazan ayı orucunu tutmaya diyerek niyet edebiliriz.